Arkadaşlar bugün adadan bir arkadaşım Yamaha Cygnus marka bir motor aldı. Aha da bu. Dün Kuşadası'ndan Didim'e hiç gaz kesmeden tapa gaz 1,5 saatte geldim. Yarım depo yaktı. Yaklaşık bir 80 kilometre yol yaptım. Şu an bu motor 30.000 kilometrede. 30.000 kilometrede olmasına rağmen hiç yorulmadı. Ve Kuşadası'ndan buraya mükemmel geldi. Şimdi motoru sahibine teslim etmeye gidiyoruz. Kuşadası'ndan Didim'e gelmek biraz yorucuydu ama güzel bir deneyim oldu. Motor 80'i geçmedi. Bayağı bir zorladım bazı yerlerde ama aralıksız 80 kilometre yol aldı. Helal olsun. Yorgun bir motor olmasına rağmen güzel gitti. Deposunu 100 liraya doldurdum. Yani düz bir hesapla Kuşadası'ndan Didim'e 50 liraya gelmiş bulundu. Yamaha Cygnus. Cygnus mu? Cygnus mu? Öyle bir şey. Eğer almayı düşünüyorsanız tavsiye ederim. Arkadaş sahilde bekliyor beni. Aquas Otel'in orada. Hatta bir son gaz denemesi yapalım. Neyse tekel biraz tehlikeli oldu. Oo, oo, oo. Yükselen ben değilim bak alçalan var.
Evet, yanımızdan bir tane PCX geçiyor. NMAX. Bu bir NMAX. Bu sürdüğüm motor 30.000 kilometrede yorgun bir motor olmasına rağmen 70-80 kilometre hiç gaz kesmeden 70-80'le Kuşadası'ndan Didim'e kadar beni getirdi. Alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Aquasis Otel.